İstediğim yere koyarım ayakkabılarımı. Sana ne?
İşte benim Rami'm.
Aa, Orta Doğu ve Balkan'ın en yakışıklı çocuğunu göreceğim. Çekil buradan. Çekil. Çekil. Evet.
Ya çekil Orta Doğu'nun ve Balkanların en
Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on beşinci bölüm kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Diziye dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.